Pazara bakalım bakın neler varmış bakalım. Aa, merak ettim ya. Selamünaleyküm. Ya şu nasılsınız?
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Güzel çek, güzel.
Ya şey,
Bir tane zeytin alabilir miyim?
Hoş geldiniz.
ekmek galiba bunlar.
Helal et.
Bu ekmek efendim, Geyve Pamukova yöresinin meşhur taş fırın ekmeği efendim.
O ağaca. Tamam.
Evet.
Ee,
Videoyu
ekşi mayalıdır.
Evet.
Organiktir, doğaldır.
Vallahi süper bir şey ya. Ben merak ettim de yani pazarda da satılıyor demek ki bu.
Satılıyor. Bu her gün kendi pazarımızda satıyoruz bunları biz.
Yani millet afiyetle yiyebilir diyorsun ha.
Organik. Tabii kahvaltılık, organik, doğal,
Güzel efendim. Evet efendim. Teşekkür ederim.
ekşi mayalı, taş fırındır.
Zeytinleri de var galiba.
Zeytin, ee, Karamürsel'in organik zeytin efendim. Tokma köyünden.
Ha, çok tok bakıyor.
Kuru tabii, çuval selesi efendim. Süper zeytinimiz var. Kahvaltılık.
Anladım efendim. Teşekkür ederim.
Fiyata uygun, fiyatlarımız da uygun. Sele zeytini on lira. Bahçeye gitseniz alamazsınız efendim. Evet.
Anlıyorum, anladım.
Evet.
Teşekkür ederim. Vallahi gerçekten bunun fiyatı, oo, ne zeytini bu efendim?
Evet. Kaliteden taviz vermiyoruz. Bu Karamürsel'in meşhur eşek zeytini efendim.
Bu zeytin.
Kalamatadır. Tabii. Önce kalite diyoruz.
Tabii anlıyorum.
Kahvaltılık.
Tabii teşekkür ederim göstermiş olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz. Oldu.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.